Herkese selam. Evet, bugün Selin Pilates Stüdyosu'ndayız ve size bugün burayı anlatacağız. Tabii ki de kimle? Canım karım.
Benimle, <laughs> Fatma'yla.
Evet, buranın biliyorsunuz ki almış olduğumuz objelerin, malzemelerin kutu açılışlarını yapmıştık önceki videolarda. Bugün de burayı size tamamen bitirdik ve bunu anlatmak istiyoruz.
Tam 7 günde bitirdik.
Bu çok önemli. Bizim için de güzel bir başarı aynı zamanda. Çünkü gerçekten de iyi bir koordine olduk burada. Malzeme alımları, malzeme terminleri hepsi bizim inşaata başladığımız zamana denk geldi. Ve inşaatla bitirdiğimizde de tüm malzememizin terminleri bitmiş oldu. Gerçekten de bitirdik. Hatta biz burada açılışı bile yaptık. Biz burada neler yaptık, neler düşündük, Selin Hanım bizden neler istedi, biz nasıl bir cevap verdik, onlarla ilgili size küçük bir anlatım yapacağız burada. Selin Pilates Stüdyosu 7 yıl önce Milas'ta açılmış bir salon. Tabii biz bu salonu önceden var olduğu için ilk başta önceki yerinde nasıl bir yer, hani ne eksikleri vardı onları bir analiz ettik. Aynı zamanda tabii biz bir iş alırken eğer geçmişi varsa tarihçesine bakıyoruz. Tarihçesi dedim yani 7 yıldır nasıl bir kulvardalar, ne yapıyorlar, evde de aynı şekilde nasıl yaşamışlar, hani nasıl devam etmek istiyorlar ve aynı zamanda bol bol da danışan diyeyim aslında. Danışan da değil ama müşterimiz de çok hoşuma gitmiyor ondan dolayı. Çünkü biz onlarla artık aile oluyoruz aynı zamanda. Bol bol dinliyoruz.
Evet, yani sonuçta bir 7 yıllık bir tecrübe var. Mutlaka olması gereken dediği ya da eksik bulduğu kendi mesleğinde, yer alanında eksik bulduğu alanları bize söyledi. Ve biz de ona göre bir yer tasarladık ona.
Ve biz bunu gerçekten de dediğimiz gibi çok kısa sürede nokta koyduk. Ama bizim için çok heyecanlı ve güzel bir süreç gerçekleşti burada. Biz sonuçtan çok mutluyuz. Hatta gelen çok kişi de mutluymuş.
Evet, güzel sonuçlar aldık.
Selin'den de o şeyleri alıyoruz, hani haberler alıyoruz, geri dönüşler alıyoruz. Bu da bizi tabii daha çok mutlu ediyor. Biz burada gerçekten de ben tek başıma bu zamana kadar bu tarz tasarımlar yapıyordum. Fatma bu zamanda bana çok destek oldu ve artık çoğu tasarımı beraber yapıyoruz. Malzeme arama konusunda bence aşırı derecede başarılı. <laughs> Hani uygun malzeme bulmada aynen fiyat performans, çünkü alacağımız malzemenin hepsinin tek tek yorumlarını dahi okuyor.
Uygun fiyat, fiyat performans diyeceğim bu durumda. Aynen.
Hani gerçekten de o konuda direkt iş yeri sahibinin de hiçbir yapacak bir şeysi kalmıyor. Ya bizim de aslında istediğimiz en çok hani yapacağımız yerlerde hani tamamıyla bizi bırakmaları ve biz hani tamamen Kendilerini zaten girip de hani en uygun fiyatta, en doğru kalitede ne olacaksa onları sunmaya çalışıyoruz. Çünkü bu da bizim kendi işimiz oluyor. Bizim artık bir çocuğumuz olmuş oluyor bu da hani ayrıyetten. Çınar Şef'e nasıl özen gösteriyorsak biz her projemizde de bu şekilde özeni gösteriyoruz. Tabii belli bir bütçe konuluyor. Bu bütçeye göre de hani ayarlamalar yapılıyor.
Yani şöyle söyleyebilirim. Aslında herkes yaşadığı alanı, çalıştığı alanı güzelleştirmek istiyor. Ama herkesin de kendine göre bir bütçesi var. Bu yapılan işlerin sınırı yok. Alınan malzemelerin sınırı yok. Ama biz bu bütçeye göre herkesin kendi cebine, yani cebini üzmeden alanlarını güzelleştiriyoruz. Yani herkesin ne denir bilemedim şu an.
Ne demek istediğini anlamadım.
Ya uygun fiyatlı da güzel işler çıkabiliyor demek istedim.
<laughs> Tabii aynen. Hani bazı malzemeler var gerçekten de benim de direttiğim oluyor. Hani uygun fiyatlı olmuyor ama gerçekten olmazsa olmazlar oluyor. Hani onda kaçabileceğimiz hiçbir nokta olmadığı için onu da almak durumunda kaldığımız durumlar var tabii ki de. Bunlar da normal şeyler zaten. Çünkü hani kaliteden ödün vermek de çok da her zaman doğru bir şey değil. Burada da aynı şekilde onu yaptık yani olmazsa olmazlarımızı da kullandık. Burada yıkım, kırım hiçbir şey yapmayacağımız için de bazı şeylerde de var olanları onarabileceğimiz kadar onardık.
Onları anlatacağız.
Ki onları da tek tek şimdi aralara da anlatacak Fatma.
Evet.
Benim bir yeri tasarlarken direkt ilk kurguladığım şey açık alanlarda daha çok araları bölme kısmıdır. Ama bu bölme kısmı fiziki anlamda ve materyal anlamda değil, görsel anlamda bölmek çok seviyorum. Onu hissettirmeden bölmeyi çok seviyorum. Burada da şu an oturduğumuz kısım bizim tamamen asıl sistemin olduğu kısım, pilates kısmı burası, reformer kısmı burası. Burada Selin Hanım'ın istediği tek şey 6 tane aletim var. 6'sını da aynı hizada görmek istiyorum ki her çalışanın nasıl yaptığını tek bir gözle izlemek istemişti.
Koordinasyonu sağlamak istiyorum dedi. Eski salonunda bu mümkün değildi. Daha dar bir alandı. Aslında buraya da 6 tanesi birden sığmıyordu başta.
Evet, bu bizi çok zorladı. Çünkü duvar yıkıp ilerletemiyoruz.
Evet ama
Hani böyle büyük bir organizasyona giremediğimiz için. Ama sonuçta aynen ne yaptık?
yer girişiminde oynamalar yaptı.
Bir öne aldık, bir arkaya aldık. Tabii bunları alırken sürekli kollarımızı açıyoruz, kapatıyoruz. Hani olacak mı olmayacak mı derken gerçekten bu zikzaklı haliyle hepsini yan yana getirebildik.
Deneyerek.
Şu anda 4. haftaları açıldıktan sonraki ve hiçbir sıkıntı yaşamadığını dile getirdi.
Evet.
Tabii bu da bizi mutlu etti aynı zamanda. Hem de onun istediğini hiçbir şey eylemeden erişmiş olduk. Bu güzel bir şey bizim için. <laughs> Hani sonuç yani söyleyemedim ne olduğunu.
Sonuç.
Şimdi yavaştan istersen bir şey yapalım, hani tanıtalım hem yerimizi.
Aynen, tanıtalım.
Evet, mikrofonum hemen <laughs> çok iyi. Evet, biz şu anda Pilates salonunun giriş kısmındayız. Sizi böyle alalım. Buradaki yapmak istediğim algıyı size anlatmak istiyorum. Giriş kısmından direkt soyunma odalarına giden kısmı tamamen bir koridor haline getirmek istedim. Ve burada üçe böldüm ben salonu. Bu kısmı reformer aletlerin olduğu kısım olarak değerlendirdim. İlk başta ön kısmımızda Toplarla yapılan pilates, matlarla yapılan pilates alanı olarak oluşturduk. Bu kısımda da Selin'in direkt danışanlarıyla görüşmesini yapabileceği ve dosyalama alanları olacağı bir alan oluşturduk. Hatta perdelerimizi böyle de kapatıp, benim en çok sevdiğim şey burada bunlar. Tamamen burayı da kapatıp gizleyebiliyoruz aynı zamanda. Ya bu da bizim için ne oluyor? Hani tabii ki de bir sesi engellemiyor ama küçük de olsa kapatma çok fazla olmaz. Ama bir görselde de güzellik yaratıyor bence. Şöyle bir görebiliriz. Hani hoş bir detay olmuş oldu.
Selin bizden böyle tamamen diğer alanlardan ayrı bir bölüm istemedi. Sadece dedi ki benim oturacağım masayı oluşturun ve depolama alanım eksik dedi. Biz de ona burada kocaman bir dolap sistemi oluşturduk. Ve bu dolapla beraber de masamız birleşik. Bir takım halinde oluşturduk bu kısmı. Perdeleri koyma sebebimiz de biraz işte bohemlik katsın, bu kadın ruhuna ne bileyim hitap etsin diye koyduk. Bu şekilde. <laughs>
Evet, burada bir de birazcık da teknik olarak yaptığımız işlerden bahsedelim hayatım. Sen hatta bahset. Çünkü birebir her şeye sen hakimdin.
Alıyorum. Burası Selin'in kirada bulunduğu yer. Bir de çok kısa bir sürede buraya yerleşmesi gerekiyordu. İçeri girdiğimizde duvarlarda yamukluklar, tavanda bazı problemler olduğunu gördük. Ama bu kadar kısa sürede çözümleyebilmemiz de zordu. O yüzden biz şu gördüğünüz duvar panellerini kullandık. Duvarlardaki hatta böyle bazı tesisat sorunları da vardı dışarıda. Yani sorun dediğim görüntü açısından sorunlar vardı. Biz bunları duvar panellerinin arkasına gizleyerek o kötü görüntüyü de yok ettik. Bir de ilk defa bir şey uyguladık. Tavanda da bir yamukluk vardı. Aynalarımızı görüyorsunuz boydan, yani yerden yukarı kadar. Tavandaki yamuklukları da gene AGT'nin çıtasıyla geçtik. Bunu ilk defa uyguladık ve çok da hoşumuza gitti.
Hatta böyle bir uygulama var mı yok mu onu bilmiyoruz bile.
<laughs> Belki de yoktur, bilmiyoruz.
Çünkü o anda nasıl bir çözüm bulabiliriz dediğimizde dedim ki AGT var elimizde ve biz bunu bir şekilde tamamlayabiliriz.
Evet. Aynen. Evet.
Hatta sadece aynanın üstünden başladık. Daha sonrasında dedim ki bu çok güzel gözüküyor. Tamamen etrafa dönelim. Ve gerçekten de birbirini çok güzel tamamlamış oldu.
Aynen. Güzel bir çerçeve oldu. O yamuklukları da artık görmüyoruz.
Aynen. Ve asıl burada şeyimiz, biliyorsunuz ki aynaları şeye kadar keserlerdi. Alayım hayatım. <laughs> Hani, alışkın değiliz, ne yapalım? Burada mesela aynalar doğramanın yüksekliğinde kesiliyordu. Ama dedim ki niye kesiyoruz? Hani ayna bence çok da güzel bir şey. Spor yaparken de motivasyonda bence üst segment bir şey. Kendim de spor yaptığım için biliyorum. Aynada kendini görünce insan daha çok burada enerji depoluyor. Ve aynı zamanda da bir bütün olarak da duvara tavana kadar olduğu için de alanı çok daha geniş gösteriyor. Bu kadar aletin arasında gerçekten insan sıkılmıyor.
Ben pilates yaptım bu arada. Arada onlardan atarız. Önceki yaptığım fotoğraflar varsa atarız. Daha sonrasında hemen direkt konuya <laughs> dönüyorum. Zeminimiz bizim çok koyuydu burada. Zaten pilates salonu biraz daha böyle rahatlığın olduğu, hani rahat hissiyatın olduğu bir yer olduğu için de biz buraya parkeyle sıcaklık kataraktan ve birazcık daha açık renkte kullanaraktan da burayı biraz daha yumuşatmak istedik. Burası aynı zamanda hakikaten sadece kadınların gelmiş olduğu bir salon. Hani biraz da onu gözeterekten biz bu tasarımı yaptık. Ne yaptık burada? İşte güzel perdelerimizi kullandık, fenerlerimizi kullandık. Biraz daha feminen havalar da kattık burada ve bence bu da çok da güzel oldu.
Tütsülerimizi yaktık, buhurdanlıklarımızı koyduk.
Aynen. Yani burası çok daha böyle hani güzel bir alan oldu. Ve tabii ki de Selin'in çok fazla sertifikası var ve bu sertifikaları nereye koyacağımızı çok düşündük. Bazılarını, sadece bazılarını diyorum çünkü diğer türlü hiçbiri gözükmeyecekti. Gözükebilmesi için bu şekilde bir alan oluşturduk. Diğer sertifikalar için de inşallah başka alanlarımızı da <laughs> oluşturacağız. Orada bir tane gözüme gelen bir yer var. Oraya koymayı düşünüyorum. Bakalım. Orası da güzel olacak. Bu arada bu duvarımız yoktu bizim bir tek. Hani kırım hiç yapmadık ama yapım yaptık. Burası tamamen açıktı. Soyunma odalarının kapıları gözüküyordu. Bu tabii ki de benim hiç sevmeyeceğim bir şey olduğu için burada küçük böyle kemerden bir duvar yaptık. O duvarın arkasından da soyunma odalarına geçiliyor. Şuraya bir tablo gelecek. Hala gelmedi Fatma Hanım.
<laughs> Bulacağım.
Tamam. <laughs> Tamamdır. Buradan gelebilirsin Tolga. Burada iki tane soyunma odamız var. Sadece kadınlar şey yapıyor dedik. Hani burada çalışıyor mu diyeyim, spor yapıyor, pilates yapıyor. Ama biz şöyle bir şey var. 6 kişilik gruplar halinde de saatlerde değişimler olduğu için bir grup giyinirken diğer grupta soyunma kısmını gerçekleştiriyor. Onun için iki tane salonda aktif halde saatlerde döndürerekten çevirmiş oluyoruz. Devir daim yapmış oluyoruz. Burada güzel detaylar var. Onu Fatma'nın anlatmasını istiyorum.
Soyunma odalarında çok fazla bir şey yapmadık aslında. Yere parke döşemesi yaptık. Duvarlarımızı boyadık. İşte sedir getirdik, dolap getirdik. Hani çok masrafa girmeyelim dedik. Selin'in 2 tane duşu, 2 tane de tuvaleti var burada. Ama seramikleri birazcık tahrip edilmişti. Pek hoşuna gitmemişti. Temizlediğimizde bile hani yine de beni mutlu etmedi. Bunların değişmesi lazım dedi. Ama seramik değiştirmek tabii ki de maliyetli.
Çünkü hem kırmayacağız dedik hem de maliyet yapmayacağız dedik.
Evet. Biz de düşündük ne yapabiliriz? İki tuvalette de farklı bir yöntem denedik. İkisini de hani kendimiz de uygulayalım istedik.
Çok hızlı mı açtım? <laughs> Ama bunu göstermiştim zaten.
<laughs> Birincisi bu parke döşemesi.
Ben bir tanesini döşemeye çalıştım.
Evet, bunları gerçekten ben döşedim. O kadar kolay ki döşemesi. Oğuzhan orada kahvesini içerken tak tak takıverdim hepsini.
Daha çok dış mekanda kullanılıyor. Balkonlarında kullananlar da var. Duş içi kaydırmaz olarak kullananlar da var. Biz burada duşun içinde hem alttaki tahribatlı seramikleri görmeyelim istedik, hem de kaydırmaz olarak kullandık. Benzer uygulamayı burada tuvalette de gerçekleştirdik. Burada ben paspas niyetiyle koydum. Elimizde fazladan vardı. Bunları bu şekilde yerleştirdik. Bir de diğer tuvalete.
Şimdi bu arada biliyorsunuz ki perdeler olmazsa olmazlarım benim.
Şöyle tutuyorum.
Burada da küçük bir mutfak alanı var. O mutfak alanını <laughs>
Sen tut dedin ya. <laughs>
Çok şey yapmana gerek yok.
aynen, mutfak alanını perdeyle bölmüş olduk. Bence orayı da göstermiyoruz.
Buradaki uygulamayı da ben ve arkadaşım, yani çalışma arkadaşımız Diyar'la beraber uyguladık. Yani o da çok basit.
Aynen.
Siz de evlerinizde yapabilirsiniz.
Ben onları uygularken fotoğraflarını çekmiştim. O fotoğrafları da gösteririz.
Evet, bizimle alay ediyordu. Yerde PVC kaplama.
Unutma abi.
Açıklayamadım. <laughs>
Beni bekliyorsun sandım. Bu bizim evin zemin seramiğine çok benziyor. Değil, aynısı, hatta birebir aynısı. Bunu biz direkt PVC kaplama olarak bulduk. Direkt yapışkanlı bir halde geliyor ve bunun uygulaması çok basit.
Bir falçata, bir de plastik spatula iki kişi çok kolay bir şekilde.
Bunu aynen evde daha düz bir şeyle de yapılabilir yani bu. Hani bu aynı zamanda ıslak hacimlere dayanıklı bir malzeme.
Evet.
Hiçbir problem çıkartmıyor. Bunu denemişler.
Yıkanabiliyor ve dayanıklı, yani darbelere karşı dayanıklı.
Tüm yorumlarında kullandık. Hani çok böyle kırım döküm yapmak istemediğiniz yerlerde bu şekilde uygulama yapılabilir. Bunlar duvarlarda da uygulanabiliyor. Hani burası da diğer soyunma odamız oluyor.
Aynen öyle.
Ama size asıl nereye anlatacağız? Tabii ki de Selin'in en güzel değişimi oldu. Öteki yerinde hiç fazla bir oturma alanı ve bekleme alanı olmadığı için burada girişe çok güzel bir bekleme alanı yaptık. Artık her gelen danışanı kahve içip, konuşup dinlenebiliyor. Hatta detoks sularını bile burada içip gidebiliyorlar.
Her gün hikaye paylaşıyorlar. <laughs>
Ve tabii ki de dediğim gibi herkesin en çok sevdiği yerdeyiz. Giriş kısmımızdayız ve bekleme bölümündeyiz. Burası çünkü önceden Selin'in stüdyosunda yoktu. Burada artık var. Ben direkt şu kısmı anlatayım, daha sonra detayları Fatma anlatacak size. Bu naylon kaplama önceden de vardı. Biz bunu iptal etmedik. Hani iptal etsek mi diye hatta Selin söyledi. Dedim ki hayır, senin burada gelenlerin de bekleme alanının olması gerekiyor. Aynı zamanda çıktıktan sonra bir nefes alacakları bir alana ihtiyacımız var. Tabii ki de senin dışarıda masa sandalyesi olduğu için hani o şekilde de hani insanları hani devir daim bekleme kısımlarını yapıyormuş ama dedim ki burası çok güzel, bizim hazır varken biz buraya bir güzel hale sokalım. Ve neler yaptık hayatım?
Bizim burada da seramiklerimiz kötüydü ve biz o seramikleri yine yenileyemedik. Bunun yerine ne yaptık? Yapay çim halı kullandık. Daha çok dış mekanlarda kullanılan bir halı bu. Belli boyutları var. Biz bunlardan orta boyut olanı seçtik. Hem yıkanabiliyor, aynı zamanda da elektrik süpürgesiyle de süpürülebiliyor.
Zeminlerde bunu kullandık. Bahçe mobilyalarımız var. Bunları internetten aldık. Halımızı internetten aldık. Kahve bölümümüz var. Bunu da internetten aldık. Dediğimiz gibi gene bütçe dostu bir tasarım gerçekleştirdik. Burada Oğuzhan'ın fikriydi. Detoks suyumuz var, kahvemiz var. Kadınlar buradan kalkmak asla istemiyor. Sürekli buradalar. <laughs>
Hatta bizim suyumuz o kadar güzel yorumlar aldı ki fazlasıyla Milas'ta satış yaptılar yani. Çok da güzel oldu. Ama bence olması gereken bir şey. Ben de kendi ofisime hemen bir tane koydum. Fatma dedi ki biz de koymalıyız. Biz de koyduk. Buraya koyduk. Kendi ofisimize de koyduk. Evet, bugün Selin Pilates Salonu'nu size anlattık. Çok zevkle yaptığımız, enerjisi çok yüksek bir tasarım oldu bizim için. Çünkü gerçekten de hani bazı işler motivasyon işidir. Selin de bize bu konuda çok büyük destek sağladı.
Destek sağladı.
Hani direkt güvendi ve her şeyi bize bıraktı. Biz de onun güvenini boşa çıkartmadığımızı düşünüyorum. Gerçekten elimizden ne geliyorsa canla başla 7 gün gibi kısa bir sürede her şeyi tamamlayarak ona teslim ettik. Gelecek bölümlerde yapmış olduğumuz diğer projemizi anlatacağız. Ve daha sonrasında da bu arada selam da verdim <laughs> gelen geçene. O da çok güzel. Ve kendi evimizde 2-3 hafta sonra burada olacak, kanalımızda olacak. Bu çok merak ediliyormuş. Kendi evimizde küçük bir tanıtımını yapacağız. Şimdilik hoşça kalın diyeceğim ama öncesinde tabii ki de yapmanızı çok istediğim bir şey var. Abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız için gerçekten çok değerli. Çünkü yorumlara göre de kendimizi de düzeltiyoruz. Motivasyonumuz çok artıyor. Daha da zevk alarak yapıyoruz. İnşallah daha nice güzel şeylerimiz olur sizinle, videolarımız olur.
Aynen. Yeni projelerde görüşmek üzere diyelim o zaman.
Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Biraz da.
Getiremiyorum ben.
<laughs>